Herkese merhabalar. Matematik Taktikleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yine Okyanus'un Master kitabından bir soru çözeceğim. Soruda bize ne diyor? Önce bir okuyalım. Pinokyo'nun boyu 180 santimetredir. Pinokyo 4,5 metre yüksekteki sokak lambasına sırtını dönerek 90 santimetre bölü saniye hızla yürümeye başlıyor. Yürürken gölgesinin uzama hızı kaç santimetre olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda nasıl başlamak lazım, ne yapmak lazım? Bizden istediği bilgiyi bir denklemle ifade etmemiz lazım. Bizden istediği bilgi nedir? Gölgesinin uzama hızı. Gölgesi burası. Buraya x birim diyelim. Peki gölgesinin uzama hızı ne ile ilişkilidir arkadaşlar? Direkten ne kadar uzakta olduğu ile ilişkili. Direkten uzaklaştıkça gölgesinin boyu değişecek. O zaman diyorum ki direkten olan uzaklığına da y birim diyelim. Burası da y olsun. Yani şu kısım y, şurası da x. Peki bir üçgen var burada, bir dik üçgen var. Hatta iki tane dik üçgen var şöyle düşünürsek. Bunun boyu nedir? 180 santimetre. Peki direğin boyu nedir? 4,5 metre. Öncelikle 4,5 metre eşittir 450 santimetre. Burada bir dik üçgenimiz var. Dik üçgenden önce benzerliği uygulayalım. Bakın şuradaki açı sonuçta ortak açı. Şuradaki açı şuradaki açıya eşit olacak. Benzer üçgenler var. O zaman boyu ne kadardı? 180 santimetre. 180 santimetrenin 450 santimetreye oranı eşittir. X'in x artı y'ye oranı. Burada x ile y arasında bir ilişki bulacağız. 90'a böldüm 2, 90'a böldüm 5. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan 5x eşittir 2x artı 2y gelecek. Y'yi yalnız bırakırsak y eşittir 3x bölü 2 olarak gelir. Şimdi bize ne diyor? Dönerek 90 santimetre bölü saniye hızla yürümeye başlıyor. Yürüdüğü zaman değişen yer neresidir? Y'dir. Bu durumda bize neyi ifade etmiş olur arkadaşlar? Dy bölü dx eşittir. Dy bölü dt eşittir. Çünkü zamana göre değişiyor. Bunu bize ne olarak vermiş? 90 santimetre bölü saniye olarak vermiş. Peki bizden neyi istiyor? Bize de x'in t'ye göre değişimini soruyor. Gölgesindeki değişimi. Dx bölü dt nedir diye soruyor. Peki Dy bölü dt'yi nasıl yazabiliriz? Y doğrudan aslında kime bağlı? X'e bağlı. Bu durumda dy bölü dt eşittir dy bölü dx çarpı dx bölü dt. Y x'e, x de t'ye bağlı olarak gelecek karşımıza. Şimdi neleri biliyoruz? Ona bakalım. Bakın y eşittir 3 bölü 2 x'ti. Y'nin x'e göre türevini alırsak, y'nin türevini alırsam ne gelecek? 3 bölü 2 gelecek. Şöyle burayı, yani şurasının 3 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Şurayı da bize 90 olarak vermiş. Bunu da istiyor. Bilinenleri yerine koyarsak cevabımız gelecektir. Burası 90 eşittir. Dy bölü dx 3 bölü 2. Bizden dx bölü dt'yi istiyor. 90'ı 3'e böldüm. 30, 2 ile çarptım. 60. Demek ki gölgesinin uzama hızı nedir? 60 santimetre bölü saniyedir. Uzama hızı diye buluruz. Net oldu mu? Aklınızda her şey umarım nettir. Çünkü bu değişim hızı soruları şöyle de bir kuralı var diyemiyoruz maalesef. Her soruda soruyu okuduktan sonra karar veriyoruz ne yapmamız gerektiğini. Görüşmek üzere, hoşça kalın.